Evet çocuklar, bugünkü konumuz zihinden toplama işlemi. Acaba zihinden toplama işlemini nasıl yapabiliriz? Onu öğreneceğiz. Zihinden toplama işlemi demek, verilen toplanan sayıları kağıt kalem kullanmadan aklımızdan yapmak anlamına gelir. 20 artı 40 sayılarını biz zihnimizden, yani aklımızdan nasıl toplayabiliriz? Her iki sayının birler basamağında 0 var dikkat ettiyseniz. Bu şu anlama gelir. Bu sayılar 10'un katı olan sayılardır. 10'un katı olan sayıları toplamak çok kolaydır. Yapmamız gereken ilk şey sıfırın bir tanesini aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Onlar basamağındaki rakamları topluyoruz çocuklar. Onlar basamağında 2, burada da 4 var. 2, 4 daha kaç yapar? 6 yapar. Sıfırı da getirip sonuna ekliyoruz. Kaç oldu sayımız? 60 oldu. Bu işlemleri bizler zihnimizden yapacağız. Bunu unutmayalım. Tekrar edelim. 20 ile 40'ı topluyoruz. 0 her ikisinin de birler basamağında var. 0'ı aklımızın bir köşesine yazıyoruz. Onlar basamağındaki rakamları topluyoruz. Sonuna 0'ı ekliyoruz. Sayımız oluşuyor. Pekala, eğer verilen sayılarda sonunda 0 yoksa ne yapacağız? Şimdi de bunu öğreneceğiz çocuklar. İki tane sayı veriliyor bize. Dikkat edin bakalım. Hangi sayılarmış bunlar? Evet, 25 sayısı ile 72 sayısı çocuklar. 25 ile 72 sayısını toplamamız isteniyor. Dikkat edin bakalım, burada nasıl bir yöntem uygulayacağız çocuklar? Yine birliklerini kendi arasında, onluklarını kendi arasında toplayacağız çocuklar. 2 onluk, 7 onluk daha. Kaç onluk yapar çocuklar? 2 onluk. 7 onluk daha 9 onluk yapar. Peki 9 onluk kaç yapar? Evet, 9 onluk 90 yapar. Doğru bildiniz. Pekala, 9 onluk 90 yapar. Şimdi gelelim birliklerini toplamaya. Birliklerini topluyoruz. 90'ın yanına 5 birlik artı 2 birlik. Ne yapar çocuklar? 5 birlik, 2 birlik daha 7 birlik yapar. 90 artı 7. Kaç yapar çocuklar? Zaten söylerken de cevabı içinde saklı. 97. Toplarsak kaç olur çocuklar? 97. Evet, cevabı bulduk. Kaçmış? 97. Bir daha tekrar edelim. 25 artı 72 sayısını zihnimizden yapıyoruz. Yapmamız gereken ilk şey onluklarını topluyoruz. Kendi arasında aklımızın bir köşesine yazıyoruz. 2 onluk, 7 onluk da 9 onluk yapar. 9 onluk 90 yapar. Birlikleri de 5 birlik, 2 birlik, 7 birlik yapar.
90 artı 7, neticede cevap 97 oluyor. Pekala, son örneğimizi yapacağız çocuklar. Eğer verilen sayılar toplanırken eldeli sonuç çıkarsa ne yapmamız gerekecek? Bir de öyle bir sayıların toplanma işi var burada. 45 ile 19'u toplamamız isteniyor. Acaba kaç çıkacak sonuç? Kural aynı. Yine onlukları kendi arasında, birlikleri kendi arasında toplayacağız çocuklar. 4 onluk, 45 sayısında 4 onluk, 19 sayısında 1 onluk var. 4 onluk, 1 onluk da kaç yapar? Evet çocuklar, 5 onluk. 5 onluk kaç yapar peki? 50 yapar. Gelelim birler basamağındaki rakamları toplamaya. 9 birlik, 5 birlik de burada var. Ne yapar toplarsak? 9 birlik, 5 birlik daha 14 birlik yapar. Peki 14 birlik ve 50 sayısı. 50 artı 14. Çocuklar buradaki onluk basamağındaki rakamı buraya zihnimizden aktarırız. 50. Buradaki 10'u buraya aktarırsak kaç olur? 5 onluk kaç onluğa dönüşür çocuklar? 6 onluğa. Orada da 4 vardı. 4 kaldı. 4'ü de getirir sonuna yazarız. Kaç oldu? 64 oldu. Tekrar edelim bunu çocuklar. 45 artı 19. Onlukları kendi arasında topluyoruz. 4 onluk, 1 onluk daha 5 onluk ne yaptı? 50. Birlikleri topladığımızda 5 birlik, 9 birlik daha 14 yaptı. 50 artı 14. 50'nin üzerine çocuklar buradaki 10'u ekliyoruz. 50. 10 ekledik mi 60. 4 de burada vardı. 64. Cevap 64 oluyor.